Merhaba arkadaşlar, ben Yağız Biler. Bugün sizlere RP hilesini göstereceğim. Öncelikle RP hilesi için yapmanız gereken şey online'a girmek. Girdikten sonra Start'a basıyoruz. Start'a bastıktan sonra online, sonra buradan Jobs, buradan sonra Host Job, sonra buradan Rockstar Created, sonra buradan da Versus'a geliyoruz. Buradan da Crooked Cop adlı göreve giriyoruz. Görev en az iki kişiyle yapılabilen bir görev. O yüzden bir arkadaşınız olabilir ya da herhangi bir insanı çağırabilirsiniz, oyuncuyu çağırabilirsiniz. O fark etmiyor. Şimdi göreve girdikten sonra bunlar önemli değil. Kafanıza göre yapın. Ben gündüz olsun çekim için falan filan. Onun dışında patlayıcı alın arkadaşlar. Patlayıcıyla bu görevi yapmanız çok, çok daha kolay. Eğer patlayıcınız olursa 5 saniyede bir 400 RP gelecek. Buradan hallettikten sonra bir arkadaşınızı çağırın, bir şey yapın. Ben çağıracağım şimdi bir arkadaşımı. Yolladım istek. Yani Lambert adlı bir herif de join yaptı.
Şimdi play diyeceğiz.
Ama
Ready yapıyoruz hemen. Evet arkadaşlar, şimdi göreve girdik. Şimdi yapacağım şey ise askeri üsse gitmek olacak. Hemen şöyle işaretleyin arkadaşlar. Hızlı bir araba alırsanız sizin için daha iyi. Görevle falan uğraşmayın. Görevi yapmaya çalışmayın. Hemen direkt askeri üsse gideceğiz. Yol biraz uzun olduğu için ben de o arada size birkaç şey söyleyeceğim. Videolarıma çok şey yorumu geliyor. Para yollasana abi, para yolla falan filan. Arkadaşlar, GTA'da para yollama diye bir şey yok. Kaldırıldı. Sadece yaptığınız görevden sonra o görevden gelen parayı paylaşabiliyorsunuz. Onun dışında böyle kafamıza göre istediğimiz zaman para atamıyoruz. Eskiden de zaten atıldığı zaman en fazla 1000 dolar, 2000 dolar falan bir şey atılabiliyordu. Ama artık o da yok. Tamamen kaldırdılar. Onun dışında arkadaşlar Mod lobby'de para yollayabiliyorduk. Ondan da çok istek geliyor abi. Mod lobby yapsana, mod lobby'den para yollasana. Arkadaşlar, mod lobby'de kaldırıldı. Yani artık şu an patch 11 için yok. Ama eğer çıkarsa veya bulursam yine mod lobby yapıp size para dağıtacağım. O kesin zaten. Onun dışında arkadaşlar başka ne vardı? Mod lobby çekiliş videomun altına hala katılıyorum diyenler oluyor. Ben videoya çekiliş bitti yazdım ama hala diyenler oluyor. Eğer yazmazsanız daha iyi olur. Çünkü artık çekiliş yok yani. Boşuna yazmayın. Onun dışında başka söyleyeceğim şu an tam hatırlamıyorum. Bir sürü şey vardı fakat her neyse, gidelim biz yoldan devam edelim. Bunun dışında GTA 5, GTA Online için şöyle bilgiler oldu. Güya jetpack varmış ya da bir dahaki DLC'lerle gelecekmiş. Ona tam emin değiliz, bilmiyoruz. Ama gelirse çok muhteşem olabilir. Jetpack bayağı eğlenceli bir şey. San Andreas'ta hepimizi güldüren, eğlendiren şey. Onun dışında Flamethrower geliyor. Bu alev fırlatan silah. Onun gelmesi kesin. O kesin geliyor yani. Ondan şüpheniz olmasın. Onun dışında başka bilgiler galiba Easter zaman, yani Paskalya zamanı yeni DLC geliyor. DLC ile birlikte bir sürü yeni karakter, kıyafetler ve şeyler gelecek. Araç falan. O araçlar dışında soygunlar da o zaman gelebilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle de o Paskalya zamanı gelecek DLC ile birlikte şeyler de gelecek. Soygunlar. Onun dışında şimdi geldik. Buradan atlayacağız içeri. Evet, çok güzel araba sürdüğümü hepiniz biliyorsunuz zaten. Araba sürüşüme laf yok. İstediğiniz yerden girebilirsiniz arkadaşlar, fark etmez. Ben her zaman girdiğim yerden gireceğim. Bilmeyenler de buradan izleyip artık oradan girebilir. Askeri üsse girmenin bir sürü yolu var ama benim için en ideal olanı bu. Bu noktaya geldikten sonra buradan hızlanıp içeri atlıyoruz. Şimdi buraya geldikten sonra arkadaşlar son hız şeyin ortasına gitmeniz lazım. Adını unuttum. Askeri üssün ortasına gitmeniz lazım. 4 yıldız olduk. Hemen ortaya gideceğiz.
Tankların sizi patlatmaması lazım. Yani patlatabilir fakat ortada değilken patlatırlarsa üssün dışında doğarsınız. O yüzden son hızla gidip üssün tam yani göstereceğim birazdan. Bu taraflarına gelmeniz lazım. Mesela bu tarafa geldikten sonra arkadaşlar arabadan inip kendinizi patlatacaksınız sürekli. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi 400 RP aldım. Adamların sizi öldürmesini de bekleyebilirsiniz. Yoksa kendinizi de patlatabilirsiniz. O hiç fark etmez. Direkt şöyle ateş edin arabanızın önüne. Bu araba zaten paso yenileyecek kendini. Öldünüz. Tekrar bunu şey yapın. Bakın canlandığımızda üstte 400 RP şeyini görebilirsiniz. Tekrar yapıyoruz. Ölmeyi bekleyin. Canlanıyoruz hemen. 400 RP çubuğunu gördüğünüz yukarıda 150 artıyor. Bunu sınırsız kere üst üste yapabilirsiniz. Zaman yok, bir şey yok. Üst üste yapabildiğiniz kadar yapın. Kendinizi de patlatabilirsiniz. Ya da ölmeyi de bekleyebilirsiniz dediğim gibi.
Bununla bayağı şey kasabilirsiniz. RP kasabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar öteki videolarımı izlemeyi unutmayın. İnşallah bu da işinize yarar, hoşunuza gider. Dead Space serimi izlerseniz çok memnun olurum. Onun dışında Watch Dogs çıktığı zaman onun serisine başlayacağım arkadaşlar, çıktığı gün. Başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir, işinize yaramıştır. Eğer işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Onun dışında paylaşırsanız da çok işime yarar. Tekrar herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler.